Canlarım selamlar. Şimdi arkadaşlar hemen 3 adet basamak analizi sorusu çözmek istedim. Canım öyle istedi, bilmiyorum. Basamak basamak çıkalım diye yukarılara. Hemen arkadaşlar başlayalım. Şöyle bir TYT matematikten güzel 3 adet yeni nesil tarzı basamak analizi sorusuyla beraberiz. Hadi bakalım ne diyor. Şimdi ilk sorumuzda bana diyor ki aşağıda indirim uygulanmış bir ürünün fiyatı verilmiştir diyor. İndirimimiz, fiyatımız buymuş arkadaşlar. İndirim %40 uyguluyorum. Buna eşitmiş. Okey. O zaman belli. Elimde ne var? A, B, 0 var. Bundan ne yapıyorsun arkadaşım? Bu fiyattan %40 indirim mi yapıyorsun? A, B, 0'ın %40'ını indiriyorsun. Doğru mu arkadaşım? Çok güzel. Eşitmiş neye? A, 0, B'ye arkadaşım. O zaman haydi bismillah. Ben bunu açmayı biliyorum. Nedir bu abi? 100A artı 10B midir arkadaşım? Artı 0. Doğru mudur? 0 çarpı 1. Eksi. Şimdi şunu götürdü. Şurada 0 var arkadaşlarım. Yani mesela 120 gibi düşünün. Şuradaki 0 da şuradaki 0'ı götürdü. O zaman eksi 4 çarpı AB diyebilir miyim? AB bakın çarpım değil. AB iki basamaklı sayıdır. O zaman bunu açtığım zaman arkadaşım 100A artı 0 değil mi? Artı B. Bakın B. 10B değil. Birler basamağı. Canikolarım fark ettiyseniz şuradan 100A'ların gittiğini gördünüz. Şurada 10B var. Şu nedir abicim? 10A artı B yazabilir miyim? Dikkat edersen canlarım. Şu eksiği düzgünce dağıtırsak eksi 40A eksi 4B oldu mu arkadaşım? Burada da 1B kaldı mı canikom? Şurası eksi 30A oldu mu arkadaşım? Şu eksi 5B'yi bu tarafa atarsam 5B oldu mu caniko? O zaman minnoşlarım şurada sadeleş. Bu ne lan? Bu eksi çıktı. Bu niye eksi çıktı ya? Şurada 10B. Sorry. <laughs> Bu niye eksi çıktı diyorum ben de. Çok güzel fark etmişiz arkadaşlar. Bu A, bu B nasıl oluyor oradan? Teşekkür ederim. Nasıl güzel fark ettiysek. Şimdi canikolar şöyle göstereyim ben. Şurası 10B mi canlarım? Şurası eksi 4B mi arkadaşım? Burası 6B mi oldu arkadaşım? Bu 6B. Burada şöyle 6B eksi 40A eşittir 1B. Şunu şuraya, şunu şuraya atarsam caniko. Ne etti oraya attığımda 5B Eşit midir 40'a arkadaşım? 40A'ya. Sadeleştirmemi yaptığım zaman ne çıktı? Ne çıktı? Benim telefonumu hep sessize almayı unutuyorum ya. Şu B eşittir kaç? 8A mıdır arkadaşım? Demek ki A 1, B de 8. Hocam nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz? A, B, C bir rakam. Buraya 2 verirsem burası 16 olmak zorunda. O yüzden. Okey to? Hadi gel ikinci soruya bakalım. Hop. Karşımızda ikinci soru arkadaşlar. Ya bak çok ciddi söylüyorum. Neden çıkmazsın? Ya çok tatlış bir soru. Yani böyle bakıyorsun sanki zor gibi görünüyor falan filan, uğraştıracak falan. Sakince düşünüp yorumlayalım arkadaşım. Bilgisayarım yine yapmaya çalışıyor. Niye bilmiyorum. Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Lütfen <laughs> masraf çıkarma. Çünkü ağlıyor arkadaşlar benim bilgisayar. Laptopta çektiğim için. Ne diyor canikolarım? Aşağıdaki çıkarma işleminde birinci kutuya 3 basamaklı bir doğal sayı yazılacaktır diyor. Güzel. Daha sonra diyor bu sayının rakamlarını rastgele yer değiştirip diyor. Şurada rastgele yer değiştirip diyor. İkinci kutuya yazılarak çıkarma işlemi yapılacak ve elde edilen sonuç üçüncü kutuya yazılacaktır diyor. Şimdi arkadaşlar birinci kutumuzda ne olduğunu bilmediğim için şuraya X, şuraya Y, şuraya da Z dedim. Tamam mı? Şimdi bana rastgele diyor değil mi? Fark etmez arkadaşlar. İstediğinizi yazın. Adam bunu derken bir bildiği vardır. Bak sen oradan burada ne yazacak? Niye böyle yazdın değil mi? Atıyorum. Bu yine birler basamağında kalsın. Y, X, Z. Rastgele dediği için böyle de yazamaz mıyım? Yazarım. Diyor ki bundan bunu çıkarınca bu oluşuyormuş diyor. Tamam, çok güzel. Haydi bismillah. Hacı dayı. X, Y, Z eksi Y, X, Z eşit midir? Şuraya da bir harf verelim. A, 3, A, 8'e. Hemfikir miyiz arkadaşlarım? Bu kesin Allah'ın emri bu. Şimdi işlem yapacağım. Caniko, işlem yapacağım. Nedir bu? 100x. Doğru mu arkadaşım? Şurası 10y. Şurası 1z. Dikkat et. Eksi 100y eksi 10x eksi z eşit midir? Nedir bu abicim? 3a8'e. Şunu şöyle yazayım mı, ayırayım mı? Neyse bir kalsın bakalım.
Kalsın, olmadı açarız. 308 artı 10A diyebilirim. Bakayım. Ama şimdilik böyle kalsın. Şimdi şurada bir işlemler yapmak istiyorum. Şu Z'ler ne oldu arkadaşım? Şu Z'ler gitti. Güzel. Şuradan 100x var. Şuradan ne geldi? Eksi 10x. 90x mi kaldı arkadaşım? Çok güzel. Şu 10y, şu eksi 100. O zaman buradan 90y mi kaldı? Eksi 90y. Eşit midir abi 3A 8'e? Peki canikolarım. Şurada ben 90 kaldı değil mi ikisinde de? Aynen. Şimdi 9 parantezini alsam. Niye 9 parantezini aldığımı göreceksiniz. Şimdi 10x eksi 10y kaldı. Doğru mu? Eşitmiş 3A 8. Neden 9'u aldım? Bak şimdi. Şimdi 9 çarpı bir şey. Tın, buraya tam böyle tam editlemeden birini bulup konuşamam. Birini bulursam şöyle yapınca tın sesi çıksın. Bak niye? Ana ulan dedim kendi kendime, şimdi bu 9 ya. 9 ile bir şeyi çarpmışsın. Ahan da löp diye bir sayı çıkmış. Demek ki seve seve 9'u almamın, 9'u çekmemin sebebi buydu işte. 9'a bölünmek zorunda buradaki sayı. 9'a tam bölünmek zorunda arkadaşım. Çünkü 9'un katı. O zaman Caniko 9'a bölünebilme kuralı 3, 8, A. Bu değil mi? Şurası kaç etti abi? 11 mi? O zaman burası ne olması lazım? 7 olsun ki 18 olsun. Yani A'mızın 7 olması lazım. Ulan ne güzel çözdüm be. Doğru söyle. Güzel çözdük. Hadi gel bir tane uzun ama böyle o kadar ahım şahım bir şey olmayan bir soruyu çözelim. Yani ama bu soruyu %90 yapmaz. Niye? Niye? Şimdi çözeceğim soruyu. Hop göstereyim hatta. Bak soru buraya bile sığmıyor. Görüyor musun? Aa ne oluyor lan? Sana böyle şekiller verince aslında sana tanıtıyor soruyu. Soruyu tanıtmadan nasıl sorsun sana? Öyle düşün. Sakince göz ucunla hemen bir bak. Ha bunları böyle yapıyormuş. De başla lütfen. Boş bırakma bu soruları. Oku. Kurban olduğum lütfen oku. Ne diyor? Ne diyor? Aşağıdaki şekilde 10 boncuk ve 9 çubuk verilmiştir diyor. Güzel. 10 boncuk, 9 çubuk verilmiştir. Bu 9 çubuktan rastgele 3 tanesini, rastgele 3 tanesini diyor. Fark etmez. Topların arasında dik bir şekilde düşecek ve çubukların sınırladığı bölgede kalan boncuk sayıları soldan sağa doğru yazılarak 4 basamaklı doğal sayılar oluşturulacakmış. Yani biz oyun oynuyor işte. Koyuyoruz. Ne kaldı bunlar? O zaman buna göre sayı oluşturuyoruz. Ne diyor hacı?
Ne diyor o zaman bakalım. Şimdi diyor ki örneğin diyor çubuklar aşağıdaki konumdayken diyor. Şöyle şu aşağıdaki konumda, yukarıda değil. Şu aşağıdaki konumdayken diyor 2314 sayısı elde edilir diyor. Ha, bak çubuk buraya düşmüş. Burası 2. Çubuk buraya düşmüş. Burası 3. Çubuk burada. Burası 1. Çubuk burada 4. Bitti. Diyor ki başlangıçta yan yana olan herhangi iki çubuk, yan yana olan herhangi iki çubuk aynı anda bu topların arasına bırakılmayacağına göre. He. Başlangıçta yan yana olan herhangi iki çubuk aynı anda bu toplara arasına bırakılmayacak. Tamam. Elde edebilecek 4 basamaklı en büyük doğal sayı nedir? Şimdi 4 basamaklı en büyük doğal sayını söylüyor. Ve elimde kaç tane boncuk var? 1, 2, 3, 4, 5, 10 tane değil mi? Bak şimdi abi şöyle desem. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak şimdi. Şimdi kafamda şu geldi. Şimdi ne diyor? Başlangıçta yan yana olan herhangi iki çubuk aynı anda bu topların arasına bırakılmayacak. Başlangıçta yan yana olan herhangi iki çubuk aynı anda bu topların arasına bırakılmayacak. Şimdi aynı anda bu topların arasına bırakılmayacaksa, şu iki çubuğun arası topların arasına bırakılmayacaksa, o zaman ben buradan maksimumu, elimde 3 tane var. 1, 2, 3, doğru mu? Maksimumu kullanayım dedim. Kaç tane var abi burada? 2, 4, 5 dedim. 5'liğinin arasına koydum. Tamam mı? Çünkü niye böyle yaptım? Buraya koyarsam bak şimdi göstereceğim. Şimdi burada da 2, 2 ayırdım. Artık büyüsün diye. Burada 5000 oldu ya şu an. 5000 var. Şurada 2 de koydum. Bir tane daha çubuğum kaldı. Şuraya koydum. Tamam mı? Şimdi 5221 burada var. Şimdi gel bakalım. Hocam ne demeye çalıştım? Mesela burada değil de şöyle yapsaydım. 10 tane çubuk var değil mi? Hocam şöyle yapsak niye daha büyük olmuyor? Altılı. Bak 6, 2, 2 var ya. 2, 4, 6. Bak şuraya koysan. Tamam hocam şuraya koydum hocam. Şuraya koydum. Seve seve bak yan yana geldi. Olmaz. Tamam mı? Pardon, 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 pardon. Hep size video çektiğim anda böyle çekmeyin diyorlar ama ben çekeceğim. <laughs> Şimdi anlatabildim herhalde bu ikisinin yan yana gelmeme durumu. Bak bu olmadı. Bak mesela 6000'li olmadı. 5000'li denedim. Anlatabildim mi? 5000'li olmadı mı? 4000 derim. Zaten sana burada kopya vermiş. 5 demiş, 6 demiş. 6'yı denedin. Olmadı. 5'e bakıyorsun. Oldu mu? Ah, yapıştır. Mantığı anladın herhalde Caniko. Tabii aynısından çıkmaz ama illaki hani benim buradaki amacım sana bu soruyu böyle şey yaptırtmak değil. Sana soruyu okumaya ikna etmek.
Senin soruyu okumana yardımcı olmaya çalışıyorum. Seni soruyu okumaya teşvik etmeye çalışıyorum. Yani cümle dağarcığımı kullanıyorum şu an. Bütün dağarcığımı kullandım. O yüzden yayını kapatmak durumundayım arkadaşlar. <laughs> Kendinize cici bakın. Mutlu kalın. Sizleri seviyorum. Kimseyle kavga etmeyin. Görüşürüz.